Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir videoda daha birlikteyiz. Evet, bu hafta e, videomu e, biraz aslında farklı bir içerik düşünüyordum. Fakat biraz gündeme e, yakalamak adına bu içeriği çekmeyi planladım. Planlamadım, düşündüm. <laughs> E, şimdi biliyorsunuz ki e, koronavirüsünden dolayı üç hafta tatil, e, üniversitelere yani. Ve bu tatil hani gezip dolaşmamız veyahut da A V M'lere oraya buraya gitmemiz için değil, e, daha fazla evde vakit geçirmemiz için verilmiş bir tatil. Çünkü, e, insanlarla temastan ve virüsten hani birazcık uzak durmamız için alınmış bir önlem. Dolayısıyla bu üç haftayı evde geçirmemiz gerekiyor. Ben de bu üç haftayı nasıl daha verimli hale getirebiliriz, nasıl bu üç haftayı kendimize artı olarak katabiliriz diye bir düşündüm. Ve tabii ki de çok güzel bir, e, fikir çıktı ortaya. Şöyle ki ben açıkçası, e, bu üç haftalık tatilde en başta ilk olarak, e, yapacağım şey kesinlikle kendime vakit ayırmak. Çünkü o kadar çok koşturuyorsunuz ki okul zamanında, yani okula, oraya, buraya sürekli koşturma halindeyiz ve, e, ben açıkçası kendime yeterince vakit ayıramıyordum. Yani kişisel bakımıma, kişisel temizliğime, e, ne bileyim işte, yani dinlenemiyordum bile kafa olaraktan çok fazla. E, şimdi en azından kendime vakit ayırmak için bir zaman dilimim olacak ve, e, evde geçireceğim için bu zaman dilimini çok da güzel de dinlenmiş olacağımı düşünüyorum. Şimdi bu birinci benim yapacağım şeydi. Bunu düşününce aslında dedim ki yani neden, e, kendime böyle bir yirmi bir günlük bir plan oluşturmayayım? Çünkü biliyorsunuz ki araştırmalarda da söyleniyor zaten. yirmi bir günde, e, her gün devamlı yaptığınız şeyler artık size alışkanlık olarak devam ediyor. yirmi bir gün kuralı var. Hani bir şey yirmi bir gün yaparsanız bu size alışkanlık haline geliyor. Ben de düşündüm, dedim ki daha önceden yapmak istediğim ama sürekli ertelediğim ya da ne bileyim işte böyle, e, yapmayı düşündüğüm şeyleri, belki de başlamak için cesaretim olmayan şeyleri dedim ki bu, bu zaman diliminde neden başlamayayım? Çünkü gerçekten evde olduğum için çok iyi bir fikir. Bu yüzden bir liste oluşturdum. Şöyle söyleyeyim. Benim birinci, e, listemdeki gerçekten birinci maddem şu ki yarım kalan kitapları okumak. <laughs> Yani ben de yani yaklaşık üç tane kitap var yarım kalmış ve bunları hani okuyamıyordum. Bir türlü böyle okuyamıyordum. Hani, e, ne zamanım olmuyordu ya da ne bileyim işte bir hevesim falan olmuyordu. Öncelikle yapmak istediğim şeylerden birincisi kesinlikle yarım kalan kitapları okumak. İkincisi için kişisel bakım ve temizlik demişim. Zaten bundan bahsettim. Üçüncüsü için e, ben buraya hani şey tasarım yapmak yazmışım. Şöyle ki ben kıyafet tasarlıyorum. E, ve hani bunun üzerinde de sürekli pratik yapmam gerekiyor. Birazcık elim, e, nasıl söylesem paslanmış değil, kireçlenmiş olmaz. E, ne desem ya?
Two thousand years later.
İşte yani çok pratik yapmadığım için birazcık körelmiş, evet. Böyle biraz daha e, yavaş ve e, bazı yerleri mesela kötü çiziyorum. O yüzden böyle birazcık e, bu tatilde de yine tasarıma ağırlık vermeyi düşünüyorum. Onun dışında tabii ki de yabancı dil çalışmak. Bu sadece benim değil, herkesin, yani hepimizin yapması gereken bir şey. Ve yani ilerisi için aslında ileriki hayatımız için gerçekten e, bizim için lazım yani. Ee, video çekmek tabii ki yapacaklarımdan birisi de. Video çekeceğim bolca inşallah. Yani içerik olaraktan e, üreteceğim birkaç tane fikrim var. İnşallah onları da çekmeyi planlıyorum. E, ve şöyle ki tam tatillerin bittiği zaman e, Nisan'ın ilk haftası bizim vizelerimiz başlayacaktı. E, o yüzden ben e, tabii ki de bu tatilde ders çalışmayı da düşünüyorum. E, aynı zamanda bu e, çok uzun zamandır düşündüğüm bir e, planım vardı. Yani planım değil, nasıl söylesem çok istediğim bir şeydi. Çünkü hem biraz rahatlamak hem biraz da böyle nasıl söyleyeyim sakinleşmek adına yogaya başlamak istiyordum. İnşallah bu e, şeyde de yirmi bir günlük tatilde de yogaya başlamak istiyorum. Bakalım bir e, şey Elvin Levinler diye bir e, YouTuber var. Onun yoga kanalından bakalım birazcık yapmaya başlayacağım inşallah. Sonra tabii ki de bu tatili çok verimli geçirmek istiyorum. Bir sürü, yani ben çok şey yapmak istiyorum aslında. Ee, bunlar için en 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 önemli şey kesinlikle dengeli beslenmek ve düzenli uyku. Çünkü gerçekten insan dengeli beslenip uyumayınca ne yaparsa yapsın dinlenmiş hissetmiyor. İsterse on saat uyusun, isterse on beş saat uyusun, hiç hiçbir etkisi olmuyor. Gerçekten. Ee, şöyle ki mesela benim tavsiyem, yani ben zaten on ikiden geç uyumuyorum. Ee, bunu da biraz böyle on bir buçuk on bire doğru çekmeye çalışıyorum açıkçası. Sabah da kalkma saatimi yani onda falan kalkıyorum normalde ama hani dokuzda falan çekmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten hem erken kalktığımızda gün içerisinde bir şeylere yetişmek için o kadar çok vaktimiz oluyor ki ayrıca e, erken kalkınca gerçekten gününüz daha e, zinde geçiyor ve akşamında da erken uyuduğunuz için gerçekten E, hem enerjiniz yüksek oluyor hem e, zihniniz daha açık oluyor. Yani en azından benim için öyle. O yüzden ben e, bu tatilde de erken yatıp erken kalkmayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Ki yapacağımı düşünüyorum ya. Sonrasında bir de tabii ki planlarımdan birisi de film izlemek. Birkaç tane izlemek istediğim film vardı. Hatta dün birisini izledim bile. Ee, Marslı diye bir film vardı. Hatırlarsanız dört sene önce vizyona girmişti. Ve hani ben bir türlü böyle izleme şansı bulamamıştım. Herkes çok beğeniyordu. Ee, ve onu izledim dün. Gerçekten güzeldi. Ee, bol bol mısır patlatıp film izleyebilirsiniz siz de. Yani ben açıkçası böyle yirmi bir günlük tatilde böyle güzel planlarım var. Ee, umarım böyle sizin de güzel planlarınız vardır. Çünkü, e, bu tatili gerçekten evimizde geçirmemiz gerekiyor sanırım. <laughs> Elimizden geldiğince dışarı çıkmamamız gerekiyor. Ee, ve hani evde de neden böyle güzel şeylere vakit ayırıp güzel geçirmeyelim. Bu tatili hani aslında, e, nasıl söylesem nasıl iyiye çeviririz, nasıl bize, e, artı katacak bir hale getirebiliriz diye düşündüm. Ve hani sonuç olaraktan bu geldi aklıma. Umarım siz de böyle ertelediğiniz planları yaptığınız, e, bolca dinlendiğiniz, düşündüğünüz, eğlendiğiniz güzel bir tatil geçirirsiniz. Yine de, e, söyleyelim, ellerimizi yıkamayı unutmayalım. Tabii ki de sürekli. Onun dışında birbirimize temas etmeyelim ve hastalıktan korunalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram'da bana abone olmadınız, yok abo. Instagram'da beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Şuraya bir link bırakayım. Değil mi? Bıraktım mı? Bırakabildim galiba. Evet. İşte beni takip edin. Ee, orada da videolarla ilgili böyle paylaşımlar yapıyorum bazen. Ee, onun dışında kombin paylaşımları falan da yapıyorum. Bakalım. Ee, YouTube'da da abone olmayı unutmayın. Ee, videomu beğendiyseniz de beğene tıklayın. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız da oradaki zile tıklayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.